Gauss uygulamaları bilindiği gibi simetrik cisimlerle ilgilidir. Buna şeyle başlayalım. Noktasal yükle başlayalım. Bildiğimiz gibi noktasal yük çok kullanılır derslerde. Q noktasal yükü. Noktasal yük izafi bir kavram, yani teorik bir kavram. Gerçekte böyle bir şey yok. Hacmi olmayan ve kütlesi olmayan bir yük anlamındadır. Problem çözümünde bize bayağı faydalı olur. Şimdi elektrik alan, Gauss yasası elektrik alanlarla ilgili. Elektrik alan Q yükünün artı Q yükünün elektrik alanı bilindiği gibi dışa doğrudur. Şöyle dışa doğrudur elektrik alan. Eksi yükün ise içe doğrudur. Şimdi bunu biraz daha şeye çıkartırsak, yani hacimsel bir yükü, mesela Gauss yasası bilindiği gibi simetrik cisimlerle ilgilidir. Yani küre, dikdörtgen, silindir veya levhalarla, yani simetrik olması gerekiyor cismin. Gauss yasasının uygulamasında bu cisimler kullanılır. Şimdi bir küreye ele alırsak, küre merkezini şöyle gösterelim ve bunun net yükü artı olsun. Artı Q yükü olsun. Bunun elektrik alanı şöyledir. Merkezden çıkar ve dışarı doğrudur. O yüzden bu elektrik alanı gösterirken, ki elektrik alan vektörel bir büyüklüktür, şöyle yazılır. E büyüklüğü ve R şapka. Yani R şapka tahmin edebileceğiniz gibi R yarıçaplı kürenin merkezinden çıkan ve dışarı doğru giden doğrultuyu gözüne alır. R şapka. R şapka unit vektör, yani birim vektör, birim büyüklüğü 1'dir. R şapkanın büyüklüğü 1, bir vektörün büyüklüğü 1. Dolayısıyla sadece yönü gösterir. Eğer yükünüz eksi Q yükü ise, şöyle yine R'yi gösterelim. Yarıçapı R merkeze varır. Bu yönde R şapka yönü ama eksi R şapka yönü. Bunun elektrik alanında elektrik alan E büyüklüğü eksi R şapka olarak belirtilir. Şimdi şeyde çok kullanılan iletken terimine bakalım. İletken küre.
İletken küreye bakalım. Şimdi şöyle bir küremiz olsun. Bu kürenin net yükü Q olsun. Artı Q olsun. Merkez şurası olsun ve yarıçapı R olsun. Şöyle düşünelim. Net yük. Yüklerin nerede olduğunu bilmiyoruz ama iletken olduğunu biliyoruz. Siz eğer bu küreyi yüklerken küre üzerine bir kısım Q'ler bırakırsanız, artı yükler bırakırsanız, iletken ne demek? Önce onu tanımlayalım. İletken şu demek, direnci çok düşük. Direnci düşük. Mesela bakır, alüminyum, gümüş, altın. Direnci düşük ne demek? Direnci düşük şu demek. Elektronlar çok kolay düşük gerilimle hareket edebilir. Hareket eder. Dolayısıyla sizin buraya dönelim tekrar. Artı Q yüklerini iletken üzerine bırakmıştım. Bu iletken üzerindeki bırakılan artı Q yükleri birbirini iterler. Bilindiği gibi aynı yükler birbirlerini iterler. Aynı yükler birbirlerini iterler. Zıt yükler birbirlerini çekerler. Bu artı ile artı birbirini iter. Artı ile artı birbirini. Bütün yükler birbirini iterse ne olur? Tekrar şunları sileyim ben. Birbirlerini iterler ve bu iletken kürenin dış çeperlerine çok düzgün bir şekilde dağılırlar. Şurayı tekrar silelim. Şimdi düzgün yükler bunu düzgün bir şekilde kürenin birbirine ittiklerinden bu her iletken cisimde böyledir. Yani içi boşalır, yüklerden boşalır, yüklerden boş bir alan meydana gelir. Net yükü varsa tabii ki. Ve cismin dış çeperlerine iterek birbirlerini simetrik bir şekilde iter. Simetrik bir cisim olsa daha güzel iterler ve simetrik bir şekilde dağılırlar. Şimdi bunun sorumuz şu olsun. Elektrik alan içinde nedir bunun? Yani bu kürenin içinde elektrik alan nedir? Şeyi hatırlayalım. Gauss yasasını hatırlayalım. E dA Q iç epsilon 0. Ne yapıyoruz? Ne yapıyorduk daha doğrusu? Bir önceki Gauss yasasından hatırlayalım. Bunun içine bir Gauss küresi çiziyoruz. Gauss küresinin yarıçapı küçük r. Bu Gauss küresi içinde bu Gauss küresinin şu noktasındaki elektrik alanı böylece bulabiliriz. Yani Gauss küresinin yüzeyi üzerindeki. Şimdi bu Gauss küresi yüzeyi üzerinde gezinirseniz, her noktaya hareket ederseniz bir bakarsınız ki gene siz çizdiğiniz kürenin merkezinden aynı uzaklıktasınız. Nereye giderseniz gidin. Dolayısıyla bu E'nin sabit olduğunu gösteriyor. E'yi dışarı alırsınız. Vektörlerden nasıl kurtulursunuz? Şu Gauss küresi üzerinde çizdiğiniz DA 90 derecedir, yüzeye diktir. DA peki E hangi yöndedir? E ile aynı yöndedir bunlar. Çünkü artı olduğu için merkezden dışarı doğrudur. Hatırlayın biraz önceyi. Dolayısıyla noktasal skaler çarpımla iki vektörün skaler çarpımı birbirine paralelse ne olur? Kosinüs sıfırdan 1 gelir. E dışarı çıkar ve DA ortaya çıkar. Q iç. Peki Q iç, yani şu Gauss küresi üzerinde çizdiğimiz Gauss küresi içerisinde kalan yük nedir? Boşaldı. Birbirlerine itti. Ortalık boş. Burası boş. Boşsa Q iç sıfırdır. Buradan E iç eşittir 0. Bu iletken için doğrudur. Yani iletkenlerde bu böyledir. Demek ki her iletkenin içinde elektrik alan sıfırdır. Peki dışarıda elektrik alan nedir? Şu noktada E dış eşittir nedir? Bu da çok kolay. Dışarıya bir Gauss küresi çiziyorsunuz. Şöyle bunu içine alan. Peki EDA eşittir. Şuradan düşünün Q iç. Q iç nedir? Q'dur. Epsilon 0. Çok kolay bir şekilde E eşittir. Hatırlayalım. E dış eşittir. 1 bölü 4 pi epsilon 0 Q bölü Q bölü R kare ve R şapka. Bu da Q dıştır. Şimdi başka bir şeye gelelim. Yine içi boş iletken şeye baktık. Şimdi şöyle bir soru soralım o zaman. Soru şu olsun. Hacimsel bir kürenin bir Kürenin düzgün yük dağılımı olsun. Net yükü Q olan bir kürenin net yükü Q. Şeyi düzgün yük dağılımı olsun. Uniform yük dağılımı. Düzgün homojen yük dağılımı da diyebiliriz belki buna. Daha doğru olabilir. O zaman sileyim bunu. Homojen yük dağılımı. Homojen veya uniform yük dağılımı. Homojen yük dağılımı olsun. Bunun içinde ve dışındaki elektrik alanı bulalım. Dışındakini biliyorsunuz belki. Şimdi uniform yük dağılımı ne demek? Net yükü Q olsun. Bu Q yükü artı Q yükü bu küre üzerinde yarıçapı R olsun. Küre üzerindeki artı yükler o kadar güzel dağılmış ki şöyle birim hacime aynı eşit yük düşüyor. Çok düzgün dağılmış. Yani siz Q net yükü neydi? Şunu hatırlayalım. Özür dilerim. Şunu sileyim. Yük yoğunluğu neydi? Q bölü hacim. Yani burada net yük Q. Hacim nedir? 4 bölü 3 pi R küptür. Peki siz bu küreyi tam ortadan ikiye bölseniz, farz edin ikiye böldünüz. Yük ne olur? Q bölü 2. Hacim ne olur? 4 bölü 3 pi R küp bölü 2 olur. Yani bu sabittir. Rho sabittir. Hiç değişmez. Peki. Burada kürenin içindeki hacim nedir ona bakalım. Tekrar ben çizeyim küreyi. R yarıçaplı bir küre. Düzgünlük rho sabit. Düzgün yük dağılımı var. Bunun içindeki elektrik alanı bulalım. Şimdi şu noktanın elektrik alanı bulalım. Buradan buraya bir uzaklık çiziyorum. Buna küçük r diyorum ve çizdiğim noktayı bir Gauss küresi çiziyorum. Bu Gauss küresi hayali bir küre. Hayali Gauss küresi. Hayali bir Gauss küresi. Şimdi Gauss yasasını bunun üzerine uygulayacağım. Q iç bölü epsilon 0. Genelde aslında bu Q içi küçük Q ile gösteriyoruz. Q iç. Şimdi aynı şey uyguluyorum. Hep sol taraf hep aynı, dikkat ederseniz. Sol taraf Gauss küresi ile ilgili. Sağ taraf ise yükle ilgili. Gauss küresi ile ilgili hep aynı şeyleri söylüyorum bakın. E Gauss küresi üzerinde gezinirseniz E sabittir. Her noktaya giderseniz E sabittir. Dolayısıyla E'yi integral dışına alabilirsiniz, sabiti. Vektörler de kurtulur. E ile artı yük olduğu için, artı yüklü olduğu için DA bu taraftadır. E de aynı öndedir. Peki eksi yük olsaydı ne olacaktı? E öbür tarafı olacaktı. Kosinüs 180'den eksi 1 gelecekti ama şu anda artı geliyor. Dolayısıyla E dışarı 4 pi R kare ve buradan gelir. Yüzey alanı, çünkü yüzeyin alanı 4 pi r kare. Ama Gauss yasası, Gauss küresi çizdiğim için Gauss küresinin yüzey şeyi bu alanı. Şimdi Q iç nedir? Q iç yerine ne yazacağız? Epsilon 0'da şöyle yazalım. Şimdi bu Gauss küresi içinde kalan yük nedir? Bunu bilmiyoruz ama elimizde çok önemli bir veri var. O da şu. Şurada yapalım onu. Şu içler dışlar düzgün olduğu için yük dağılım içler dışlar dışı yapabiliriz. Mesela 4 bölü 3 pi r küp kürenin hacmi. Bunun yükü Q'dür biliyoruz. Peki 4 bölü 3 pi r küp bizim çizdiğimiz Gauss küresinin bunun içerisinde kalan yük nedir? Bu bizim iç. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 4 bölü 3'ler gider. Buradan Q iç eşittir R küp bölü büyük R küp Q kalır. Bu bizim Q içimiz. Gelin bunu burada yerine koyun. R küp R küp Q. Daha sonra R kare ile R kare ile R küpün kendisi gider. R kalır. Biraz aşağıya çekelim. Şöyle. Dolayısıyla E iç eşittir. Ne olacak? Q bölü 4 pi epsilon 0 4 pi epsilon 0 R küp çarpı R kalır. Bu bizim içinde kalan şeydir. Elektrik alandır. İç kısımdaki elektrik alanı. Dış kısımdaki elektrik alanı zaten yapmaya tekrar gerek var mı bilmiyorum. O zaten nedir? E eşittir 1 bölü 4 pi epsilon 0 dış Q bölü R karedir. R şapkadır. Aynı şekilde R şapkayı da buraya ekleyebilirsiniz. Vektör olarak görmek isterseniz.
Şimdi bir diğer konu da düzgün olmayan, yani bir önceki soruda uniform, düzgün yük yoğunluğuna baktık. Şimdi düzgün olmayan bakalım. Düzgün olmayan, yani rho sabit değil. Yük yoğunluğu sabit değil. Şimdi soru da şu olsun. Bizim yine R yarıçaplı bir küremiz olsun. Toplam yükü Q olsun. Net yük Q ve rho'muz da alfa R kare olsun. Alfa R kare. Şimdi burada integral tabi devreye girecek. Bizim şeyimizi tekrar yazalım. E, D, A, Q, Q iç bölü epsilon 0. Şimdi burada şunu tekrar belirtelim. Özür dilerim. Şunu tekrar belirtelim. Şimdi şöyle bir küre çizelim. Bir küre. Bu kürenin içinde başka bir küre çiziyoruz. Bu kürenin yarıçapı R olsun. Şimdi bu çizdiğim kürenin yüzey alanı nedir? Özür dilerim. Şunu tekrar DA'yı silelim. Yüzey alanı alan DR, R yarıçaplı, büyük R yarıçaplı kürenin içindeki R yarıçaplı küçük kürenin alanı. Alan değil, yüzey alanı. Yüzey alanı 4 pi yüzey alan diyelim. Yüzey alan 4 pi R karedir. Peki ben bu kürenin hemen yanında ve R yarıçaplı küreden dr kadar uzaklıkta başka bir küre çizelim. Peki şu mesafenin şeyi ne olur? Hacmi ne olur? Yani şu aralığın hacmi ne olur? İki küre arasında kalan şeyin hacmi ne olur? Bunun hacmi de buna dV küresi diyelim. Bunun hacmi de 4 pi r kare yüzey, alttaki kürenin yüzey alanıyla bu şu dr uzaklığı.
Bu küçük kürenin hacmini veriyor. Şu aradaki iki küre arasındaki mesafenin hacmini veriyor. Peki siz bunu daha büyütürseniz, yani şuraya başka bir küre çizerseniz, şuraya başka bir küre çizerseniz, küçük küçük küre katları çizerseniz ve bu küre katlarını toplarsanız eğer neye ulaşırsınız? Yani toplamak ne demek? Bunun integralini almak demek. 4pi r kare dr'nin integralini almak demek. Yani bunu sıfırdan büyük r'ye integral alırsanız ne bulursunuz? V eşittir 4 bölü 3 pi r küp bulursunuz. Yani bu size kürenin hacmini verir. Toplam kürenin hacmini verir. O yüzden bu küçük yüzey alanını birazdan kullanacağız. Şunu yüzey elemanı diyelim buna. Bu yüzey elemanı. Bunu kullanacağız. Şimdi tekrar soruya gelelim. Soruda tekrar çizeyim küreyi. R yarıçaplı küremizin içinde kalan net yük Q'ydu. İçinde kalan şuradaki elektrik alanı, yani şu bölgedeki elektrik alanı noktayla çizeyim. Bunun yarıçapına R diyoruz. Biraz pratikleşelim. E, D, A, Q iç bölü epsilon 0. Şimdi daha önceki sorulardan şunu hatırlayalım. Bu hep aynı zaten. 4 pi r kare Q iç nedir? Şimdi Q iç şuradan bulacağız Q içi. Şuraya ayrı bir yerde bulalım. Q iç eşittir rho dV. Yani şu değişken olduğu için bunun integralini almamız gerekiyor. Rho neydi? Alfa r kare. dV'miz neydi hatırlayalım. 4 pi r kare dr. Şimdi bunu integral alırsanız integralini alalım bunun. 4 pi alfa r üzeri 4 dr integral sıfırdan küçük r'ye kadar, Gauss küresinin yarıçapı şeyi çünkü sınırları. 4 pi alfa r üzeri 5 bölü 5. Bunu gelip ne yapacağız? Şeyde yerine koyacağız. Şurada yerine koyacağız. Sıfırdan r'ye kadar. Şurada yerine koyalım. Şöyle yukarı çekelim. Zaten bu çıkar. Şunu sileyim isterseniz. Şurada yerine koyalım. Q yerine 4 pi alfa r üzeri 5 bölü 5.
Şimdi E içi yerine koyalım hepsini yerine ve son şeklini yazalım. Şimdi E D A Q iç epsilon 0 yerine koyarsak bunları E 4 pi R kare 4 pi alfa R üzeri 5 bölü 5 epsilon 0 eşittir Q R üzeri 5 4 pi epsilon 0 R üzeri 5. Dolayısıyla buradan şu R üzeri R kareler R üzeri 5 gider, 3 kalır. E eşittir Q R3 4 pi epsilon 0 R üzeri 5 R şapka en son iç nokta. Dışta ise yine bildiğiniz gibi tek Q yükü olduğunu varsayarak işlem yapacaksınız. Şimdi şunu da bakalım. Bu kürenin, yani R yarıçaplı kürenin net yükü nedir? Q net. Net yükü nedir? Bunu da bulabiliriz aslında. Nasıl bulacağız? Q net eşittir rho dV'den bulacağız. İntegral alıp sıfırdan büyük R'ye kadar yaparsanız bunu da alfa 4 pi alfa 4 pi şöyle yapalım. Alfa R kare 4 pi R kare dr sıfırdan büyük R'ye kadar integral alırsanız büyük R yerine koyacaksınız. 4 pi alfa R üzeri 5 bölü 5. Hatta buradan alfayı çekip alfayı çekebilirsiniz de buradan. Çekip yerine de şuradan çekip yerine yazabilirsiniz.